Trabzonspor'a Bakış YouTube kanalından sevgiler, saygılar. Değerli izleyenlerimiz, Trabzonspor şampiyonluk yolunda yoluna emin adımlarla ilerliyor. Ve Trabzonspor emin adımlarla yolunda ilerlerken pazar günü çok önemli bir karşılaşmaya çıkacak. Konyaspor'la mücadele edecek. Trabzonspor'un Konyaspor karşısındaki şansını değerlendireceğiz sonraki videolarımızda ama bugün sizlere Trabzonspor'u şampiyonluğa götürecek olan istatistiği vereceğiz sizlere. Evet, Trabzonspor bu sezon şampiyonluk yolunda yoluna emin adımlarla ilerliyorsa bu istatistik çok önemli. Gerçekten Trabzonspor'u rakiplerinden ayıran, Trabzonspor'u rakiplerinin fersah fersah üzerinde puan alarak liderliğe getiren istatistik burada. Birazdan sizlerle bu istatistiği paylaşacağız. Videomuza geçmeden önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olun. Abone olduktan sonra da bildirimleri mutlaka açık tutun. Evet, Trabzonspor bu sezon ligin en az gol yiyen ekiplerinden bir tanesi Konyaspor'la birlikte ve ligin en çok gol atan takımı hüviyetinde. Tabii ki bu özellik önemli bir özellik ama bu gollerin ne zaman atıldığının ve ne zaman yenildiğinin de gerçekten çok önemi var. Evet, Trabzonspor'la ilgili şu yorumu bu sezon Çay TV'de katıldığımız televizyon programlarında da dile getirdik. Trabzonspor son dakikalarda sıkıntı yaşıyor. Skoru istediği seviyeye getiremiyor. Galip bitiriyor maçları ama maçın genelinde kazanarak maçı tamamlıyor. Kasımpaşa maçında da böyle oldu. Kasımpaşa maçında 6. dakikada Visca'nın attığı golden sonra Trabzonspor bir takım pozisyonlar buldu ama gole çeviremedi. Çeviremediği için de ikinci yarıda rakibin direnci yükseldi ve oyun üstünlüğünü Kasımpaşa eline aldı ama gol bulamadı. Evet, bu Kasımpaşa'nın gol bulamaması işte Trabzonspor'un istatistikleriyle ilgili de direkt alakalı bir durum. Şöyle ki, şimdi maçlarda işte 15 dakikalık dilimler halinde değerlendirmelerde bulunduğumuz zaman Trabzonspor ilk 15 dakikada çok zor gol yiyen bir takım. İlk 15 dakikada bu sezonda bir gol yemiş. O maçta da kimden gol yemişti? Herkes hatırlayacaktır. Fenerbahçe'den. Maçın daha henüz ilk dakikalarında Fenerbahçe karşısında Trabzonspor 1-0 geri düşmüştü ama maçı 3-1 kazanmayı bildi. Evet, ilk dakikalarda Trabzonspor gol yemiyor. 15 ile 30. dakikalara baktığımız zaman Trabzonspor'un yediği gol sayısı 4.
30 ile 45 arasına baktığımız zamansa Trabzonspor en çok golü yediği dönem bu dönem. 30 ile 15. dakikalar arası, 30 ile 45. dakikalar arası 7 gol yemiş Trabzonspor. Yani bu sezon boyunca 17 gol yiyen Trabzonspor bunun 7'sini 30 ile 45. dakikalar arasında yemiş. 45 ile 60 arasında kaç gol yemiş? 1 gol yemiş. Yani dikkat ettiyseniz maçın başıyla, ilk yarının başıyla ikinci yarının başında Trabzonspor sadece birer tane gol yemiş. Demek ki Trabzonspor maçın başlangıcında ve ikinci yarının başlangıcında dengeli bir oyun ortaya koyuyor ve gol yemiyor. 60 ile 75 arasına bakıyoruz. 4 gol yemiş. Yani sonuç olarak Trabzonspor maçın ikinci aralarında şu ana kadar 5 gol yemiş. Peki 75 ile 90 arasında kaç gol yemiş Trabzonspor? Evet, gol yemedi. İşte Trabzonspor'un birinci derecedeki avantajı bu. Trabzonspor maçın 75 ile 90. dakika arasında, ki buna uzatmaları da katarsak son 20 dakikada gol yemiyor. Bu çok önemli bir istatistik ve Trabzonspor o yüzden öne geçtiği maçları elinde tutuyor ve galibiyetle bitiriyor. Tıpkı Kasımpaşa maçında olduğu gibi. Tabii bu istatistik sadece bir değer değildir. Az sonra ikinci bir istatistik daha vereceğiz size. Bu da Trabzonspor'un öbür artı kısmı. Şampiyonluk yolunda diğer rakiplerine göre en önemli avantajını ortaya koyuyor. Bakın bunu bir yere not ediyoruz. Trabzonspor maçın uzatmalarla birlikte son 20 dakikasında gol yemiyor. Yani bu şu demek oluyor, hani derler ya, maçın son düdüğü çalana kadar kazanmış sayılmazsınız. Maçın son düdüğü çalana kadar skor belli olmaz deniyor ya genel itibariyle. Ama Trabzonspor'da maçın 75. dakikasına şayet Trabzonspor galibiyetle gelmişse maçın sonunu da mutlaka galibiyetle bitiriyor. Bu zamana kadar oynanan 24 karşılaşmadan çıkan sonuç bu. 24 karşılaşmada Trabzonspor 75. dakikadan sonra gol yemiyor. Eğer 75. dakikaya geldiğinde öndeyse haneye 3 puan yazıyor. Abdullah Avcı'nın da maçın sonunda yapmış olduğu değerlendirmelerde çıkarılan sonuç bu. Ama bu bir detayı. Önemli bir detayı daha var bunun. Bunun önemli detayı, bir yemeyeceksin, iki atacaksın. Tabii yenilmemesinin bir sebebi de Kalede Uğurcan Çakır gibi çok formda, Türkiye'nin ve Avrupa'nın en iyi kalecisi olarak gösterilen Uğurcan Çakır'ın performansını da bir tarafa yazmak gerekiyor. Ama sonuçta futbol bir takım oyunu ve Trabzonspor takımı uzatmalarla birlikte son 20 dakikada bu sezon boyunca gol yememiş. Böyle bir istatistik yani Türk futbol tarihinde var mı yok mu bilmiyoruz ama bu zamana kadar gelen kısımla birlikte Trabzonspor'un tarihinde böyle bir istatistik yok. Şimdi gelelim diğer boyuta. Evet, gol yemiyorsun ama gol atabiliyor musun? Bu istatistiği de ben bugün çıkarttım. Evet, istatistiğimizin göstergesi bu. Evet, istatistik bu. Yani bu karalama kağıdı biçiminde yaptım. Kendi el yazımla yazdım. Şimdi istatistiğin ikinci bölümüne geliyoruz. Trabzonspor nasıl gol atıyor? Tabii Trabzonspor'un attığı gollerin dengeli olduğunu en başta söylememiz gerekiyor. Evet. 0 ile 15. 1. dakika ile 15. dakika arasında Trabzonspor 7 gol atmış. 16. dakika ile 30. dakika arasında 8 gol atmış. 30. dakika ile 45. dakika arasında 9 gol atmış. 45. dakika ile 60. dakika arasında 7 gol atmış. 61. dakika ile 75. dakika arasında 3 gol atmış. Ve Trabzonspor'un hiç gol yemediği dönemde, yani 66 ile 76 ile 90. dakika arasında uzatmalarla beraber son 20 dakikalık dönemde ise 8 gol atmış Trabzonspor. Ama bu 8 golü atması şu anlama gelmiyor. Yani Trabzonspor maçı 2-0 götürüyordu da 3. golü 90. dakikada attı. Böyle bir şey yok. Trabzonspor hiçbir maçta, bakın hiçbir maçta 75. dakikadan sonra puan almadığı golü yok. Yani şöyle anlatayım size. Trabzonspor maçın 75. dakikasına 3-1 önde giriyor da 75 ile 90 arasında 4-1 yapıyor. Böyle bir istatistik yok. Böyle bir gol yok Trabzonspor adına. Trabzonspor 75 ile 90. dakikalar arasında şayet bir gol atmışsa bu direkt puana yansıyan goller. Şimdi az sonra bunların detayını vereceğim size. Yani tekrar ediyorum, bu çok önemli. Çok önemli. Yani hani diyoruz ya, Trabzonspor 1-0 önde ikinci gol atsa da rahatlasa da işte rahat rahat maçı izleyelim. Böyle bir istatistiği yok. Yani son 20 dakikada uzatmalarla birlikte Trabzonspor 20 dakikada attığı hiçbir gol Trabzonspor'un izleyicilerini rahatlatacak bir gol değil. Attığı 8 golün 8'i de direkt puana yansıyan goller. Anlatayım ben size şimdi. Mesela 75 ile 90 arasında ilk attığı gol Konyaspor'a attığı gol. Trabzonspor hatırlayın 2-1 öndeydi, 2-1 gerideydi ve bir ortanın neticesinde rahmetli Ahmet Çalık'ın vurduğu kafa kendi adamına çarpıp gol oluyordu ve 2-2 oluyordu. İşte 75 ile 90 arasında ilk attığımız gol Konyaspor'a ve bu gol bize 1 puan getirdi. Diğer gol ne zaman? Hatırlayın, az önce de bahsettim. Trabzonspor Fenerbahçe'ye karşı 1-0 öndeydi. Ve maç daha sonra 1-1'e geldi ve 1 puan alıyordu Trabzonspor ama son 75 ile 90 arasında 2 gol attı ve Trabzonspor arka arkaya geldi bu iki gol. 2 golle beraber 2 puan daha kazandı. Bakın, Konyaspor Fenerbahçe maçı 2 puan da oradan kazandı. Gelelim 3. gole. Evet, 3. golü de hatırlayacaksınız. 90 artıda Abdülkadir Ömür'ün Beşiktaş'a attığı gol. Evet. 2-1. 1-1 bitiyordu maç ve 2-1 Trabzonspor kazandı ve bu maçta da Trabzonspor ekstradan 2 puan kazandı. Bakın, bunların hepsi 75 ve 90 artıda gelen goller. Son uzatmalarla beraber son 20 dakikada gelen goller. Hiç galibiyet halinde gelip de attığımız gol yok. Geliyoruz diğer golümüze, Altay. Altay'la maç 1-1 bitiyordu ve 75 ile 90 dakikaları arasında Cornelius gol atarak Trabzonspor 1-1 giden maçı 2-1'e götürdü ve artı 2 puan daha yazdı haznesine. Devam ediyoruz. Giresunspor. Giresunspor'a karşı da 1-0 gerideydik ama 78. dakikalarda Cornelius bir gol kaydederek ne yaptı? Maçı 1-1'e getirdi ve bu golden de 1 puan kazandı Trabzonspor. Ve son olarak Galatasaray maçında 75 ile 90. dakikalar arasında 2 gol attı. 1-0 gerideydi Trabzonspor. 82'de Bakasetas attı. 89-90. dakikalarda da Edin Visca attı ve Trabzonspor bu dönemde attığı 2 golle hazinesine 3 puan daha kattı. Yani bu şekilde Trabzonspor Konya maçından 1 puan, Fener maçından 2 puan, ondan sonra Beşiktaş maçından 2 puan, Altay maçından 2 puan, Giresun maçından 1 puan ve Galatasaray maçından 3 puan aldı. Ve bu şekilde 3, 4, 6, 8, 10, 11 puan kazandı. Yani Trabzonspor 75 ile 90 arasında hiç gol yemedi.
Ve buna karşılık 75 ile 90 arasında tam 11 puanlık gol attı. Ve 11 puanlık bu gol Trabzonspor'u rakiplerinin önüne geçirdi. Bir, attığı gollerle 11 puan kazandı. 2, 75 ile 90 arasında hiç gol yemeyerek mevcut skoru koruyarak Trabzonspor haznesine ciddi bir puan avantajını koydu. Evet, bu istatistiği bugün çalıştım ve çıkarttım. Bence Trabzonspor adına önemli bir istatistik. Diğer rakiplerine göre kendisini avantajlı konuma getiren önemli bir istatistik. İnşallah Trabzonspor bu geleneğini bu hafta sonu Konyaspor maçında da sergiler ve alacak olduğu galibiyetle beraber hem puan farkını arttırır hem moral motivasyonu daha üst noktalara çıkartır ve ipi ligin bitimine daha fazla süre kala göğüslemiş olur diye ümit ediyoruz. Ve videomuzun sonunda tekrar hatırlatmamızı yapalım. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve kanalımıza abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı ihmal etmeyin diyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyoruz. Hoşça kalın.